Merhaba arkadaşlar. Bir çizik vakamız daha var. Yine bir Mercedes. Gel ustacığım, yakından bir göster. Şöyle.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
Derin çizik yani. Altı çıkık. Şöyle.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
Çamurluğu da göster usta.
Bitez'de yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Ve yine çamurluğu buradan devam etmiş. Şöyle.
Bitez'de yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Bunda inşallah kuru kuru bir dolgu yapacağız. Ekspertize gözükünce kırma gelir mi? Evet, gelir.
Arkadaşım İbrahim Çavuş Allah'ına emanet.
Ön kapı ve çamurluğumuzda çizik olan Mercedes'imiz. Şöyle bir çiziğimiz vardı. Böyle geliyordu. Buradan böyle gelip çamurluktan buradan şu sırttan gidiyordu.
Arkadaşım İbrahim Çavuş Allah'ına emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş saldı, aman kurşun yarası.